Selam arkadaşlar, ben Buang. Yine yeni deli dolu efsane bir pubg mobile videosuyla karşınızdayım. Başlamadan önce like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden yapacak olanlara çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada gidip kendinize bir çay, bir kahve alın abi. Yaslanın, izleyin. Güzel bir video olacağına inanıyorum şimdiden. Pompalıyı saldım abi hemen. UMP daha değerli. Aşağıda. Silah bulmadan bunlar. Yetişirsem güzel olur. Biri gitti. O da gitti. Gelecekler çabuk. Kit de bassam güzel. Ne oluyor bilmiyorum aga. Kiti bas artık. Çabuk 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 çabuk. Ulan tek tek alsaydım geri atlayabilirler de. Her neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada inşallah iyisinizdir. Keyfiniz haliniz yerindedir. Lütfen like atmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatayım. Burayı da lootladık mı? Üst kata mı çıksak? Karşıya mı geçsek? Dur şimdi şuradan. Ne oluyor abi? Buralarda bir yerde fightlar dönüyor ama çatı daha net olacaktır. Dur. Aşağı atladı adam. Abi her yerde fight varken ben birini indirip çektim. Sol tarafta adam. Çatıda. Geçiyorum hemen. Böyle sağlı sağlı ilerleyelim abi. Buralar bayağı bir temiz. Geçerken sol evden yemesek yeterli. Tamamdır, attım kendimi buraya. Enerjiyi basalım. Ayak izi. Aha. Sen orada nasıl öldün lan Pirigo? Gerçekten şaşırtıcı bir ölüm. Bu aralıkta ölmüş. Bot var. Onu alacağım. Oğlum UMP'nin mermisi çok değerli şu an. Allah kahretmesin. Kilimi çekmesinler aman aman. Tamam, onu da alabilirim. Güzel. 9 oldu. 9. 36 kişi var. Rushlamak istemiyorum çünkü UMP mermisi yok arkadaşlar. Rushlayabilirim de aslında, bilmiyorum. Fight çıktı orada yine. Yeni yeni gelenler var. Çok kalabalık abi. Çok kalabalık. Göstersenize lan buraya. Aha. Tamam. Bir kill daha çektik abi oradan. Bu eve gelen <laughs> kimse yok abi. Birini çektim. Birini de yukarıdaki çekti. Onu da aldık. Bottu. 12 kill, 27 kişi. Adam artık fark etti burada olduğumu.
Çok güzel yerden. Oğlum uçar zannettim biliyor musun? Arkadan sesler geliyor. Pencereden göremez. Ve başkaları geldi yine. Tek bir pencereden 10 kill mi aldım ben? Ne yaptım lan bu az önce? Çok iyi. Temiz mi artık orası? Geçip lootlanabilir miyim? Zannetmiyorum abi. 12 mermim var. Böyle arkadan da birini çekersem geçiyorum ya. Şu eve geçiyorum arkadaşlar. Sanırım temizlendi. <laughs> Oh, bir zahmet temizlensin, kura çarpsın. 10 kill mi aldık, ne yaptık bilmiyorum ama. Yani laf etmeyin arkadaşlar. Gayet güzel yerdi yani. Oradan bol bol kill çektik. Niye adamları rushlayalım ki? Kendimizi tehlikeye atalım. Şimdi çıkıp demeyin abi yok pusuyorsun ediyorsun. Tarzan mıyım yani? Hiç mantıklı değildi girmem. Şöyle yapacağım. Az önceki eve geri döneceğim çünkü karşıda birileri var. 3x bulmuşuz. 3x'i şöyle AKM'ye mi aktarsak? Aynen. Aslında M4 alabilirdim de başladığım silahlarla oynamak istiyorum şu an. Gördüm adamı bu arada, gördüm arkadaşlar. Nasıl yapsak? Deneyeceğim abi. Karşı karşıya düştü. Tamam, güzel. Kaçırmasak o da iyi olur. İnşallah canı bayağı azalmıştır. Kili gelir. Abi demek ki orada takım arkadaşları var. Yok lan, botla karşılaştı ve bot benim kilimi çekti abi. İnanılmaz. Harbiden inanılmaz bir şey. Neyse dur, şu aracı atlayayım da gidip o botu alayım bari. Kill sayısına bir tane ekstra ekler miyiz? Eklemeyelim. Sıkıntı yok abi. Ha, solda bak geliyor. Benim adamımı alan bot bu. Kill'i çekeceğim. Ne olur ne olmaz abi. Sol üstten sesler geliyor. Aa, gerçek adam. Gerçek adam botu indirdi. Sol üst değil lan bu. Sağ arka. Ah, adam orada. Gerçek adam. Karşımda. Gerçek mi lan bu, bot mu? Bot sanırım, aynen. Abi çok hızlı fight döndü ya. Şimdi yine botlar kalmış olabilir. Oyunun en nefret ettiğim şeyi ya. Oo, gerçek. İki tane gerçek. Tam sağımdalar. Sakin sakin. Ben bunları nerede bekleyeceğimi biliyorum abi. Midstein'de bekleyeceğim. Hemen soldaki evde. Bak şurada adamları bekleyelim. Hadi bakalım. Böyle bir enerjiyi de fullleyelim. Pencereden gözükürler. Zaten aşağı doğru ineceklerdir. Yapacakları başka bir şey yok diye düşünüyorum. Tabii zor. Bu pencerelerden görmek biraz zor olacak ama. Ah, yedi lan. Oğlum AKM değil de M4 olsa çoktan gitmişti abi bu arada adamlar. İkisinin de canı azaldı. Göstereceğim yerimi ya. Baksınlar bana. Çekeyim killleri. Çatı nasıl? Hadi.
Vallahi inanılmaz salaklık yapıyorum bence şu an. Gördüm adamı. Kitleri attım bak. Heyecandan kitleri attım. Tamam, bir adım geri çekileyim ya, değil mi? Bu yaptığım salaklık kill rekoru falan deniyorum diye üstlerine zorlamak istedim ama botu aldı. Ay zaten niye M4'ü çekmiyorsun ki kanka? Düşmüyorlar. İki tane adama takıldık ve her şey yalan oldu. Halen aynı yerde olduklarını zannetmiyorum. Sağlı geçmiş. Taşın arkası gördünüz değil mi arkadaşlar? Ya alan dışı kalsalardı bari de. Zor da olsa birini düşürdük. Killini çekmem lazım ama. Dur bir saniye, eve geçeceğim. Evden gözükeceklerdir. Killimi çekmedin değil mi lan bot? Yok yok, çekmedi abi. Allah kahretsin ya. Dünyanın en kötü açısına geçmiş olabilir miyim? Sürüngen gibi bak, şuna bak. Gel buraya. Bu sefer yapacağım bir şey yok kanka. Çekemedim yine ya. Yaklaşıyorum abi. Hadi yetiş yetiş yetiş. Bomba. Molotof mu bomba mı? Alan dışı şöyle yapacağım. Arkadaşlar daha sonraki One Man Squad videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.